Milyonlarca yurttaşımız tabut evlerde ölmeyi bekliyor. İstanbul'da, İzmir'de, Bursa'da, Hakkari'de, Bingöl'de yurttaşlarımız tedirginlik içinde. Ne yapacağını bilemiyor. Yoksul yurttaşlarımız belediyeye başvurup gel test yap dese 2 ay sonra evinden çıkarılacak korkusuyla başvuruda bulunamıyorlar. Çünkü o evden çıkarıldığı zaman girebileceği bir ev yurttaşlarımızın yok. İşte bunun için değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin Büyük Millet Meclisi olarak seferber olmalıyız ve deprem güvenli Türkiye yasa teklifini çıkarmalıyız. Şimdi diyeceksiniz ki bunun yapılması mümkün mü? Evet, mümkün. Çünkü değerli arkadaşlar bakın 1999 depreminden üzerinden 24 yıl geçti. Çok az kentsel dönüşüm olabildi. Onlar da rantsal dönüşüm oldu. Yalnızca zengin mahallelerde oldu. Parası olan evini dönüştürebildi. Ama orta kesim ve yoksullar tabut evlerde yaşamaya devam ediyorlar değerli arkadaşlar. İşte bunun için Türkiye olarak seferber olmalıyız. Bakın şu anda İstanbul'da 700 bin ev boş. Türkiye çapında da 4 milyon boş ev var. Biz bu 4 milyon boş evin 2 milyonunu kamu tarafından kiralarsak, İzmir'deki, İstanbul'daki, Bingöl'deki, Hakkari'deki tabut evlerde yaşayan yurttaşlarımızı bu evlere yerleştirebiliriz. Ve o evleri de 1-2 yıl içinde, 3 yıl içinde dönüştürerek veya güçlendirerek yurttaşlarımıza deprem güvenli evlerde ve şehirlerde yaşatabiliriz değerli arkadaşlar. İşte bir daha asla demenin yolu budur. Yoksa yarın başka bir cumhurbaşkanı da çıkar, kader planında bu var arkadaşlar, ne yapalım der, geçer. Ama bu ülkenin vicdanlı milletvekilleri buna dur demek için şimdi sorumluluk almalıdır.